Sağlık Bakanlığı yüz bin nüfusa karşılık gelen ve haftalık vaka sayısını gösteren haritayı açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından haritayı tedbirler ve kısıtlamalar etkisini daha fazla gösterecek notuyla paylaştı.
Vakalar inşallah düşer, bekledikleri gibi olur.
Kapanmada daha net bir şekilde göreceğiz. Ha, kapanmanın gelmesi güzel oldu ama on sekiz günde biraz uzun süre.
Kimsenin zor nefes almasını, zorda kalmasını hiç istemiyoruz. İnşallah en kısa zamanda birlik beraberlik içerisinde bu dönemi atlatmamız lazım.
Haftalık vaka sayısında başı çeken iller İstanbul, Kırıkkale, Tekirdağ ve Çanakkale olurken Konya yine üst sıralarda yer aldı. Ülke genelinde vaka sayısının en fazla arttığı iller sırasıyla Zonguldak, Gümüşhane, Kırşehir, Ağrı ve Giresun olarak kayıtlara geçti. Vaka sayısı en fazla düşen iller Yalova, Kastamonu, Çanakkale, Samsun ve Yozgat olarak sıralandı.
Gidişat iyi değil bence.
Yani bir yerden sonra ben gidişatı takip etmeyi bile bıraktım. İnsanların bu duyarsızlığı beni biraz e, garipsetiyor diyeyim. Mesela karşıdan bile maskesiz bir insan geliyor.
Neden maskeniz takılı değil?
Şimdi çıkardım ya.
Neden çıkardınız?
Baş, baş ağrısı yapıyor. Migren var da bende.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı diğer bir paylaşımla evimiz en güvenli kalemiz dedi.
Temas olayı bu iş. Onun için ne kadar az kişiyle temas edilirse, evlerimize kapanırsak bu sağlığı kendimiz atlatacağız. Başkasından fayda yok çünkü.
Dünyada ve Türkiye'de aşıda gelinen son noktada kamuoyuyla paylaşılıyor. Bir taraftan aşılama çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Dünya genelinde yapılan aşı miktarı bir nokta üç milyar dozu geçerken Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre Türkiye yaklaşık yirmi iki milyon doz aşıyla yedinci sırada yer alıyor.
Koca bir ülkeyi aşılamak kolay bir şey değil. Ben oldukça normal buluyorum. Devletin bu konuda gerekli şeyleri yaptığını düşünüyorum.
Gayet güzel gidiyor çünkü bundan sonra elli yaşlara inecek, daha küçük yaşlara inmeye başladı. Avrupa'daki görüştüğüm akrabalarımda daha aşılanma bile yapılmamış. Bizler çok iyi gittiğimize inanıyorum.